Hocamızı geliştiriyoruz arkadaşlar. Ve Ronaldo. Forvet'te 101. 101 mi? 101 mi? 101 mi? Oh! 101 mi? Aga bu ne? Arkadaşlar 101 Ronaldo. Harry Kane tahta artık gitmiştir. Artık 101 Ronaldo oynayacak arkadaşlar forvette. Kane artık sol kanat. 101 Ronaldo. 101 Ronaldo. Alo anne. 101 Ronaldo. 101 Ronaldo. Arkadaşlar ben buna inanamıyorum. Ronaldo mu? Ronaldo mu? Ronaldo mu? Ronaldo! Ronaldo mu? Arkadaşlar inanamıyorum.
Well, great messages.
İnanamıyorum.
Mensagens Come to Besiktas.
İnanamıyorum. Ronaldo!
<laughs> Pep is there and Quaresma, so they don't need me.
Mucize arıyoruz. İki defa walkout. Arjantin. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne? Ne? Arkadaşlar bu kamera şakası mı?